5. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 154 E Kare Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 5. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Cevapları. E Kare Yayınları sayfa 1541. Konu, toplum için çalışanlar anahtar sözcükler, kurum, sivil toplum kuruluşu, sorumluluk, adalet, çevre başlarken sizce bu görseller, görsel, 6.1, hangi kurumlarla ilişkili olabilir? Cevap, adalet, hukuk ve güvenlik ile ilgilidir. Bu kurumların toplum için önemi nedir? Cevap, bu kurumların olmadığı bir toplum çökmeye, yok olmaya mahkumdur. Çünkü bir ülkede güvenli yaşamayan, adaletli bir devlet altında yaşamayan insanlar varsa orada huzursuzluk vardır demektir. 5. Sınıf E Kare Eğitim Yayıncılık Sosyal Bilgiler Ders Kitabı sayfa 154 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.